Kardeşimin tabletinden 12 kilit oynayacağız arkadaşlar şimdi. Ama hangisini oynayacak? Ben en son hangisine kalmıştım? Ben en son şunu yapmamıştım. Galiba. Arkadaşlar ne olur ekrandaki tipime bakmayın. <laughs> Bu oyunu ben küçükken de oynuyordum. Buna başlayalım.
Это не секрет.
Of.
Существует платформа, где за простые действия платит.
Hi, my name is Risha. Bilmem ne bilmem ne. Today my dad, Rita and I went to the shop to buy some bread. But when we got home, we saw the door is locked with. <sighs> Her neyse. Her neyse geç geç. Boş ver, boş ver, boş ver. Neyini okuyacağız? Evet, ben burayı yapmamıştım. En son hırsız yerini çözüyordum. Arkadaşlar ilk önce önüme çıkan şuradan değil. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunların bir anlamı mı var diyeceksiniz. Evet var. Bu şapkayı alacaksınız. Bu kıza vereceksiniz arkadaşlar. Sonrasında şuradaki ekmeği aldım arkadaşlar. Evet. Sonrasında şurada bir kuş var. Ona vereceksiniz. Ben bu kuş muydu yoksa? Heh, buradaki kuşa verecektik ekmeği. Heh, bize yeşil anahtarı verdi arkadaşlar. Sonrasında burada da yıldız var. Bu yıldızın yerini size göstereyim. Bu yıldızın yeri şu çarka koyacaksınız. Heh, çöp. Evet, çöp açılmıyor şu an. Çöp açılmıyor. Arkadaşlar böyle şurada resim var, gördüğünüz gibi tablo var. O tablonun ne olduğunu söyleyeyim size. Buradaki dondurmanın yerini değiştireceksiniz. Şu dondurmanın. Ha, burada şurada çöp var. Şu çöpü de alalım. Bunları çöpe atmamız gerek. Hop. Şimdi neymiş o dondurmanın ilk rengi? Pembe. Sonraki rengi ne? Sarı. Sarıdan sonra yeşil. Yeşilden sonra da mor. Dondurmalı anahtar. Bir tane daha şey bulmamız lazım ama ilk önce bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle dağıtalım onları her tarafa.
Her tarafı şüpheli. Gerçekten de şüpheli. Efendim. Arkadaşlar tamam geldim. Bu ne? Hangi parça yani bu? Bu şuranın parçası sanırım. Yok değil. Çıkart. Şu şuranın parçasıydı. Arkadaşlar böyle lütfen beni artık linçlemeyin. Yani zaten linçlemiyorsunuz yani. Linçleyen yok. Her neyse. Ama bir kız var arkadaşlar Elpida diye. Beni resmen sevdiğim karakterden soğudu arkadaşlar. Yani şurası bunun yeriymiş. Gel. Geç. Sen şöyle geçeceksin, sen de böyle geçeceksin. Sosa sen şuraya geçeceksin. Sen de buraya. Evet arkadaşlar birazcık yukarıda oldu. Heh, oldu, bitti. Bize makas verdi arkadaşlar. Şimdi bu makasla şu hediye kutusunu keseceksin. Bu çıktı. Arkadaşlar şimdi burada da yapmamız gereken amaç arkadaşlar bu renkleri şu iki tarafta da mavi ve yeşil var. Buralara vereceğiz. Evet. Şuraya ben bir tane mavi alacağım. Oraya başka bir mavi atacağım. Sonrasında şu maviyi alalım. Of geçti. Arkadaşlar şarkı için çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu biliyorum. Ama yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar zaten şunu da şuraya koyayım. Sonra bunu maviye alayım. Sonra bunu buraya alayım. Tamam. Bize evet elbise verdi arkadaşlar. Önemli. Şu anda yapmamız gereken arkadaşlar bu elbiseyi bu kıza giydireceğiz. Sonrasında bu elbiseyi buna giydireceğiz. Sonrasında ondan çıkan elbiseyi de bu kıza giydireceğiz. Bize babası anahtar verecek. <laughs> Bize babası anahtar verecek. İşte verdi zaten şu sarı, yok kırmızı olan anahtar. Hemen şunu da şu çarka koyayım.
Şimdi arkadaşlar şunun mantığını ben yani şey yapamadım. Çok çözemedim. Arkadaşlar buradaki şifre birazcık yanıltıyor. Bir şey var. 694. 694. Gidelim. 694. 694. 694. Yo değil. O zaman arkadaşlar yok. 690, 694, 4 mü? O zaman arkadaşlar bir de şey deneyelim. 600. Tamam oldu. Evet arkadaşlar orada yanıltmaca varmış bak. Bin yani 4 basamaklı bir sayı 6894. Bu en kolay zaten arkadaşlar, yapılması en kolay etkinlik buydu. Bunu biz yapalım şimdi bir de bunu. İşte hızlı döndürmek lazım. Hayır. Of arkadaşlar. Yani nefret ediyorum bu şeyden. Etkinlikten. Her neyse. Düşme. Bak düşme bak. Son sözüm düşme. Niloya kaz değil. Arkadaşlar oluyor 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 yapıyoruz. Terbiyesiz. Bizim anahtar. Mor. Çöpten çıkmış anahtar. Evet arkadaşlar şimdi bütün anahtarları şey yapmak zor olacak. O yüzden şimdi kapıları açıyoruz. Evet arkadaşlar zaten son 3 tane şey kalmış. 1, 2, 3, 4. 4 tane. Şöyle kaç tane melodi şeyi olduğunu söylememiz gerekiyor sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13. Ha dur dur anladım. Kaç tane o şeylerden olduğunu soruyordur. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4 tane. Bu 4 tane. Sonrasında diğerleri arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 tane. 3. Sonra kuyruklu olanlar arkadaşlar. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane. Oldu. Arkadaşlar zaten son 2 tane anahtar kaldı. Bir de şu yıldızlı yer kaldı. Şurada yıldız var. Alabiliyor muyum? Aldım.
Açıldı. Pizzalı anahtarı aldık. Senin ses çıkarıyor mu? Yiyor. Çok garip sesleri ben. Şunun içinden ya da şunun içinden anahtar çıkacak. Ay şunu açtık zaten. Bunun içinden anahtar çıkacak. Pembe pembe yeşil yanlış. Pembe mavi şey. Yeşil. Pembe mavi yeşil pembe mavi yeşil pembe. Doğru. Doğru değil mi ya? Üf, Allah aşkına yapamadım o etkinliği ben. Hepsini çözdüm. Onu çözemedim. Onun içinden yıldız çıkacak zaten sana. Orada kutuların hepsinden yıldız çıktı çünkü. Her şeyi anladım da. Bundan melodi çıkmıyor. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Onu da bir dahakine yaparız.